Geçen biri dedi şuradan geliyor dedi ama. Şu aradan geliyormuş.
Çok kıymetli milletvekilim, saygıdeğer basın mensupları. Bugün sizlerle 28 Şubat darbesinin seneyi devriyesi vesilesiyle geçtiğimiz günlerde 24. seneyi devriyesiydi. Bir araya gelmeyi arzu ettim. 28 Şubat nasıl bir süreçti? Batı Çalışma Grubu'nun insanları fişlediği bir dönemdi. Fişlemek hayatımızın bir parçası olmuştu. Sadece inançlı, ibadetini yapmak isteyen insanlar değildi o dönemde ötekileştiren. Aynı zamanda biz bu ülkenin vatandaşlarıyız, asli unsurlarıyız diyen etnik kimliğiyle, mesela Kürt kimliğiyle ya da Alevi kimliğiyle ya da Ermeni kimliğiyle Türkiye Cumhuriyeti çatısı altında ben de değerlerimle var olmak istiyorum diyen herkes ötekileştiriliyordu. Milli Güvenlik Kurulu o dönemde her zaman olduğu gibi istişari bir kurul olmasına rağmen asli unsurmuş gibi, asıl demokrasinin sahibiymiş gibi kararlar veriyordu. O senelere şöyle döndüğümüzde ülkemizin yolsuzlukla mücadele ettiği, PKK ile mücadelenin son derece zorlu bir şekilde devam ettiği, siyasi ekonomik istikrarsızlığın günlük hayatımızın bir parçası olduğu, uluslararası alanda çok da güçlü ve bağımsız bir duruş sergileyemediğimiz bir zaman olduğunu hatırlıyoruz. Ama o dönemde bir numaralı tehdit olarak irtica tanımlanmıştı. İrtica kimdi? Bendim. İrtica sayın vekilimdi. İrtica ben bu ülkenin asli unsuruyum diyen ve demokratik hak isteyen, ben de bu ülkenin eşit vatandaşıyım diyen, itiraz eden herkesti irtica ve Milli Güvenlik Kurulu için tek problem buydu. O dönemde kendi vatandaşıyla kavgalı bir anlayış hakimdi maalesef ve 28 Şubat'ın öncesinde sözüm meclisteki basın odasından dışarı, basının da teşvikiyle bir senaryo oluşturuldu. İnsanların toplumsal ahlakı bozmadığı sürece, rahatsız etmediği sürece her türlü kılık kıyafette dışarıda gezebilmesinin gerektiğine inanıyorum. Ama farklı kıyafette ajinvendi denen insanlar ortaya çıkartıldı. Senaryolar, sözde hocalar ortaya çıktı ve birçok vatandaşımızın oylarıyla seçilmiş, kurulmuş bir hükümet istifaya zorlandı. Milli irade hiçe sayıldı ve bize 400 milyar dolardan fazla bir maliyeti oldu.
İnsanların, iş insanlarının sermayesi yeşil sermaye diye etiketlendi ve sistemin dışına atılmaya çalışıldılar. Deprem oldu. Deprem bölgesine yardım götürdüğümüzde siz irticasınız, giremezsiniz tutumuyla karşılaştık. Zorlu bir süreçti. Tabii ruhlarda çok büyük yaralar açıldı. Elhamdülillah o yaralar artık kanamıyor, kabuk bağlamış durumda ama yaraların ruhlarda açmış olduğu sızlama hala devam ediyor. 28 Şubat mücadelesi tabii başörtülü kadın üzerinden de yapıldı. En görsel örneğiydi başörtüsü. İrticacı olmasının, geri kafalı olmasının, örümcek kafalı olmasının, çağ dışı olmasının. Bu da tabii kabul edilemezdi. İdeal vatandaş modeline uymuyordu. O kadınlarınla aynı düşünen beyefendiler mecliste, toplumda yer alabiliyorlardı. Onlar da bazı ayrımcılıklara tabii uğradılar. Sakal yasağı, işte gümüş yüzük takanların dışlanması vesaire gibi. Ama en çok başörtülü kadınlar üzerinden kadınlar arası yapılan bir ayrımcılıkla ve asıl kutuplaştırma kelimesinin tam manasını yaşamamızla geçti o süreç. Dönem dönem bu konuyla alakalı bir şeyler yapılmaya çalışıldı. 2008'de başörtüsü yasağı, anayasaya aykırı olarak sürdürülmüş olan başörtüsü yasağı kalksın diye bir paket mecliste geçti. Ama akabinde de o dönemin Cumhuriyet Halk Partisi tarafından Anayasa Mahkemesi'ne götürüldü. O dönemde yine sözüm meclis basın odasından dışarı, basının da desteğiyle 411 el kaosa kalktı manşetleri atanlar da oldu. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kadınlar, biz Türkiye olarak gurur duyuyoruz uluslararası alanda. Ben Parlamentolar Arası Birlik Uluslararası Komisyon Başkanlığı'nı da yürütüyorum. Bizim için medarı iftihar vesilesidir. Kadınların birçok batılı tırnak içinde bize göre gelişmiş olduğunu düşünen birçok ülkeden önce seçme seçilme hakkını kazanmış olması. 5 Aralık 1934 bizim için çok kıymetlidir. Ama Türkiye Cumhuriyeti'nde kadınların tamamı, bu da bizim için maalesef bir utanç vesilesidir. Onun için sessiz söylüyorum. Maalesef kadınların tamamı ancak 2015'te ayrımcılığa uğramadan Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsünde yemin edebilmiştir. İlk kadınlar mücadele sonucu seçme seçilme hakkını edinişlerinden 81 sene sonra. Çok sinir bozucu.
Tabii bu arada 2 Mayıs 1999'da da adı konmamış bir darbe yaşanmıştır. Onun için bu salona her geldiğimde 3 Mayıs günü de o günkü basın toplantısını hatırlarım. 2 Mayıs 1999'da da seçilmiş bir milletvekiline sadece başörtülü olduğu için, iç tüzüğe aykırı olmayan bir şekilde geldiği için bu kadına haddini bildirin cümlesi kullanılmıştır. Dönemin Cumhurbaşkanı kendisine ajan provokatör demiştir. Elimde belgeler var demiştir ama o belgeler hiç ortaya çıkmamıştır. Tabii 28 Şubat'ın faillerinin bir kısmı mahkemede hesap verdi. Bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum ama tabii bazı şeylerin de ilahi mahkemeyi beklemesi gerektiğinden de haberdarız. Bunları niye anlatıyoruz? Genç kardeşlerimiz, evlatlarımız tabii elhamdülillah o günleri yaşamadılar, yaşamasınlar. Onlar o günleri yaşamasınlar diye biz elimizden geleni yapacağız. Hiçbir ayrımcılığa uğramamaları için gece gündüz çalışacağız. Bu bizim boynumuza vebal, damdan düşmüş olanların vebali sorumluluğu daha fazla bu hususta. Ama bunları anlatıyorum. O zorlu mücadeleden sonra bugünlere geldik. Şükretmek için anlatıyorum ve elimizdeki nimetlerin farkında olalım diye anlatıyoruz. Ve 28 Şubat döneminde mücadele edenlere bir selam vermemiz lazım. Vefat seneyi devriyesiydi. Rahmetli Necmettin Erbakan Hoca keşke bugünleri görebilseydi. 28 Şubat'ta özellikle başörtüsü üzerinden ama genel olarak sivil hak mücadelesi veren kişiler, o büyük kitle modern sivil hak mücadele tarihinde, global manada söylüyorum, iddialı bir cümle, 28 Şubat sürecinde mücadele edenler tarihin en sivil, en asil, en barışçıl, sabırlı, istikrarlı mücadelesini vermiştir. Buradan bütün o mücadele edenlere selam olsun. Mahkeme süreci dediğim gibi bir kısım şeyler ilahi mahkemede yargılanmayı bekleyecek. Ama son dönemde görüyoruz ki özellikle Boğaziçi Üniversitesi'ndeki protestolar yapan gençlerimize destek verenler arasında Kemal Gürüz ismi var. Kemal Alemdaroğlu ismi var. Nur Serter ismi var. Bu isimler kadına karşı ayrımcılığın en gayrimedeni, en çağ dışı şekilde yapılmasında, uygulanmasında ön planda olan isimler. O gençlerin yerinde olsaydım, protestolarıyla alakalı bir şey söylemiyorum. Yerinde olsaydım o insanlar beni desteklesin istemezdim.
Bu vesileyle ben Sayın Cumhurbaşkanımıza teşekkür etmek istiyorum. Çünkü Türkiye'de nüfusun yarıdan fazlası kadınlardan oluşuyor. Bu kadınların bir şekilde %70 civarında olanları bir şekilde başını örtüyor. Başörtülü kadınların da başörtülü olmayan arkadaşları ve beyefendilerle beraber Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde seçme seçilme hakkının önünü açtığı için teşekkür ediyorum. Son olarak şunu söyleyeyim. Amaç bunları hatırlarken, bunları anlatırken, bazen de duygusal bir şekilde anlatırken amaç intikam değil, öfke değil, rövanş almak değil. Sadece nereden nereye geldik? O zorlu mücadelelerin neticesinde en azından benim ailemde 4 neslin yaşamış olduğu, anneannemin, annemin, benim neslimin ve evladımın yaşamış olduğu saçma sapan hayatımızı alt üst eden yasağın, yasakların, yasakçı zihniyetin tarihin karanlık sayfalarına gömülmüş olduğunu tekrar burada sizlerin vesilenizle dünyaya haykırmak. Teşekkür ediyorum. Son olarak da gençlere şunu söylemek istiyorum. İyi ki o günleri yaşamadınız. İyi ki onları sadece bizlerden dinleyeceksiniz. Siz o günleri yaşamayın diye biz elimizden gelen mücadeleyi yapacağız. Özellikle kıymetli Sabahat Vekilime de teşekkür ediyorum. Hem geldikleri hem de kendisi de bu konuda konuşacağı için hayırlı günler diliyorum.
Efendim, bu normalleşme koronavirüsle ilgili yeni bir dönemde başladı. Onunla ilgili de kısa bir değerlendirmenizi alabilir miyim?
Tabii koronavirüsle mücadelede Türkiye, bunu Parlamentolar Arası Birlik Komisyon Başkanı sıfatıyla da söyleyebiliyorum. Çünkü biz toplantılarımızı yine online ortamda devam ettik. Türkiye çok başarılı bir mücadele verdi. Bu normalleşme süreci de tabii kontrollü dendi. Dün açıklama yapıldı. Farklı illerimizde, illerdeki kurulların kararına göre hareket edeceğiz. Normalleşmek zorundayız. Bunun başka bir çaresi yok ama bu süreçte de mümkün olduğu kadar daha fazla hayat kaybetmeden kimseyi de riske atmadan yapmak zorundayız. Onun için çok önemli. Biz de gün be gün illerimizde ve Ankara'da takip ediyoruz gelişmeleri. İnşallah insanlık olarak bu süreçte üzerimize düşen dersleri alırız. Birbirimize ne kadar bağımlı olduğumuzu idrak ederiz ve herkes global manada herkes iyi olmadan hepimizin iyi olmadığını anlarız diye ümit ediyorum. Teşekkür ederim.